Ben geldim.
Babacığım. Hoş geldin.
Güzel kızım benim. Ben sana söyledim, boşuna panik yapıyorsun, stres yapıyorsun, kazanacaksın diye. Anlat, her şeyi anlat. Telefonda tam konuşamadık.
Ya baba biliyor musun?
Ha.
Sıfır hatayla çaldım ve ben bile kendime inanamadım. Ve hakkımla kazandım.
Gurur duyuyorum seninle. <laughs> Şapşal. Bu arada bu güzel koku ne?
Havuçlu kek yaptım.
Aferin kızıma benim. Nerede kerata?
Yukarıda.
Evet. Rüzgar.
Baba, annemin yaptığı gibi olmadı.
Bence oldu.
Ne haber baba?
İyidir, senden ne haber? Hadi yiyelim şu keki.
Hadi bakalım.
Vay vay vay. Hem çok güzel kokuyor hem de çok güzel görünüyor, değil mi?
Evet baba. Aynı annemin yaptığı gibi.
Rüzgar'cığım bu senin.
Al bakalım paşa.
Al babacığım.
Teşekkürler.